Uzun zamandır Türkiye'de Alevi örgütler özellikle laiklik, laik eğitim ve eşit haklar noktasında bir mücadele yürütüyor. Tabii bununla ilgili 16 Eylül'de İzmir'de eğitim örgütleriyle, veli dernekleriyle birlikte bir miting organize edilmişti. Laik yaşam, laik eğitim ve eşit haklar konulu. Bunun orada Alevi örgütlerinin aldığı bir karar daha vardı. O da bunun bölgesel mitinglerle devam ettirmekti. Bütün Alevi kurumların ortak iradesiyle İstanbul'da 10 Aralık'ta bir mitingin yapılması kararlaştırıldı. Bunda Alevi örgütleri çağrıcı konumdadır. Ama katılımı bütün Türkiye'deki demokrasi güçleri herkesin katılabildiği, kendi renkleriyle. Mitingin zaten insanca eğitim, laik eğitim, insanca yaşam ve demokratik bir Türkiye sloganıyla yapılıyor. Ve dolayısıyla bu talepleri de içeren herkesin kendi pankartıyla katılabildiği bir miting düzenlemek istiyorum. Türkiye'de her şeyin artık dibe vurduğu, toplumsal muhalefetin olabildiğince baskılandığı, ırkçı, milliyetçi ve gerici bir eğitim sisteminin toplumun her alanında sirayet ettiği ve toplumda buna göre dizayn edilmeye çalışıldığı, özellikle eğitim üzerinde bir dönemde Alevi kurumlarının dostlarıyla birlikte böyle bir eylemi gerçekleştirmesi çok değerlidir bence. Laiklik ve laik eğitim veyahut da eşit haklar mücadelesi sadece Alevilere yüklenebilecek bir mesele değil. Yani Türkiye'nin demokrasi güçleri, sol sosyalist kesimler de buna dahildir. Özellikle onu da belirteyim. Ne yazık ki laiklik noktasında veyahut da Alevilerin bu söylemi zorunlu din dersleri de dahil olmak üzere bu konuda çok fazla bir şey yok. Yani bir politik karşı duruşu örgütleyemediler. Sadece Aleviler sanki Diyanet ve Alevilik, laiklik meselesi veyahut da zorunlu din dersleri Alevilerin üzerine ihale edilmiş durumda. Bundan da toplumun kurtulması lazım aslında. Yani bunu sadece bizimle ilgili yanı var ama bu bütün hayatın her alanda herkesi ilgilendiren bir konu. Buna karşı mücadele etmek lazım. Biz Alevi örgütleri mesela kurulduğumuz günden bugüne kadar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kaldırılmasını çok şiddetli bir şekilde savunuyoruz. Yani bunu siyasi partileri bazen savunduğunda kapatılma gerekçesi ama toplumun diğer muhalif güçleri de buna karşı bir mücadele yürütmeli. Siyasi partiler de yürütmeli çünkü bu yapısıyla Diyanet yani kendilerinin savunduğu veyahut da korumaya çalıştığı cumhuriyet karşıtı bir kurum haline gelmiş. Yani böyle bir müthiş bir şey ve baktığınızda artık bir şey daha geliştirirler. Bir akademi yaptılar, Diyanet Akademisi'ni, bunu da yasallaştırdılar. Şimdi çok rahatlıkla Diyanet Akademisi üzerinde Milli Eğitimle, Kültür Bakanlığı, Spor Bakanlığı ortak işbirliği protokolleri hazırlayıp her alana artık müdahale ettiler. Toplum müthiş bir kuşatmayla karşı karşıya olduğumuzu görmek lazım. Eğer biz bu karanlığı şimdi yıkamazsak o diğer İslami ülkelerdeki gördüğümüz örnekler noktasına baktığımızda bunun en iyi örneği Afganistan, İran bunun en iyi örneklerinden biridir. 70'leri yaşayan arkadaşlarımız bilirler. Afganistan seküler bir yaşamı sürdüğü bir ülkeydi. Yani Rus işgalinden önce. İran keza öyleydi ama şimdi gelinen noktada gerçekten de neredeyse bütün coğrafyaya dinsel terörü dediğimiz şeyi uygulayan bir ülke haline geldi. Bu ülkemiz çok kültürlü, çok inançlı, çok kimlikli bir ülkede yaşıyoruz. Yani Anadolu coğrafyası öyle kolay kolay halklar mozaiği diyoruz ya, halkların birlikte yaşadığı bir coğrafya. Bunu kaybetmemek gerekir aslında. Buradaki renkleri soldurduğumuzda kaybeden biz olacağız. Yani bu coğrafya olacak. Buna dikkat etmek lazım.